Selamlar dostlar. FIFA 22 forvet oyuncusu kariyeri serimiz devam ediyor. Ballon d'Or'a giden yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi Lokomotiv Moskova deplasmanına gideceğiz Şampiyonlar Ligi'nde. Grupta ilk maçımızı kazanmıştık Leverkusen karşısında. Şimdi ikinci maça çıkıyoruz. O zaman hiç beklemeden devam. Son maçta 5 gol attı. Bu çocuk son maçta tam 5 gol attı. Bir de Chelsea'ye attık değil mi 5? Geçen videoda 5 gol. Son maç Chelsea miydi ya? Chelsea'ydi herhalde. Tabii. 5 gol. Evet, Guardiola bizden neler istiyorsun şimdi? 9'la oyna, en az bir golün asisti. Ha, bizden bir asist istiyor. Takımın topa sahip olma oranını %60 istiyor. Hadi bakalım. Aa, tabii yapmadık ayarlarımızı. Şimdi hop şurayı pro yapıyoruz. Kamera ayarlarımız tamamdır. Okeydir. Hadi bakalım. Başladık. Hadi bir voley yapıştıralım. Gel bana, gel bana gel. Oradan vuramasın. Hemen bir tane plaseyle kaleciyi test ediyoruz ama aşırı etkili bir vuruş olmadı zaten. İyi geldiler bu sefer. Yemeyin. Ederson başarılı. Ederson sana hala kılım. Bak geçen Manchester United maçından beri hiç unutmuyorum o maçı. Bak, oo, tamam. Yedik. Yedik yedik, zorladık ya. Yemek için vallahi gol yemek için zorladık resmen. Bakalım. Şimdi güzel bir top aradan gidiyoruz. Hop. Hadi biraz sıyrılsak şu adamdan. Verdim pası. Ver bana. Çaktım. Çak. Oo. Kaleci fena kurtardı. Guilherme. Çok iyi kurtardı be. Vallahi gol dedim yani. İlk yarı böyle biter. Geride bitireceğiz ilk yarıyı, belli oldu. Derken 2'yi yemeyelim de. Hocam niye bitirmiyorsun? Biz olsak 50 defa bitirirsin. Bak bitirecek şimdi biz atağa çıkarken. Bunlar böyle. Bunlar böyle. Hadi hadi çalışmamız lazım biraz.
Ya Lokomotiv Moskova'dan baskı yiyoruz ya çocuklar. Kaç. Kaç oğlum hadi. Ya bak adamın önüne atıyorsun topu yav. Aldım. Verdim, asisti yapıyoruz. Tamam, görevi tamamladık. Bir asist istemişti bizden. Beraberliği de yakaladık. İkinci yarının başında bulmamız iyi oldu bu golü. Bak şimdi golü yediler. Dağılacaklar biraz bence. Bayağı zorladı o 6 numara bizi orada ama. Şimdi forvet oyuncusunu güçlü yapmanın yararı bu arkadaşlar. Hıza vereceğim diye çok böyle güçten kıstığınızda o adam orada tutup çekerdi bizi geri. Onun için santrafor oyuncusunun biraz güçlü olması önemli. Çünkü mücadele ettiği adamlar defans oyuncuları, yani oyunun en güçlü adamları fiziksel olarak. Onun için işte en yüksek genel rating videomuzda adamı o kadar güçlü yaptık derken çok güzel bir çalım atıyoruz. Giriyorum içeri. Giriyor. Abi gol gol. Gol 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 attık, tamam. Onun için güçlü yapıyoruz adamı. Evet güzel. 2-1 ya çok iyi oldu. Bak dedim ya dağılacaklar ama güzel bir yerde aldık topu. İkinci yarının başında, hemen başında beraberliği bulduk. Sonra da galibiyeti getiren golü attık. Asistimizi yaptık. Golümüzü attık. Hadi bakalım. Araya pas verecek. Oğlum nasıl kaçırıyorsunuz o adamı ya? 3 kişi bakıyorsunuz aval aval ya. Allah'tan ki defansif adam atamadığı şutu kötü. Tamam aldım ben onu. Kaçıyorum ama at aradan. At aradan. Çok güzel. Çok güzel. Gir gir alamaz o. Hop aldık tamam. İşte bunlar bak burada da öyle. Elini koydu adam. Hiç oyuncumuz etkilenmedi. Dikkat ederseniz bayağı kalıplı adamımız. Diğer oyunculara göre falan da bakarsanız. Fiziğinin güçlü olması. Bakın şöyle zaten görüyorsunuz. Güç önemli. Ben önceden çok böyle vermezdim ama bakın çabalıyor ama oyuncu hiç etkilenmiyor. Artık santrafor oyuncularını ben de daha güçlü yapıyorum. Evet. Hadi bakalım. Git aradan. Git aradan. Bir aç şu topu. Yetişemez o sana. Yetişemez. Yetişemez.
Kimse görmesin bu şutu. Kimse görmesin. Kapat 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 kapat. Tamam. Hadi. Oo, tamam. Vücudumuzu koyduk onun önüne. Gidiyor. Bak, o beni yakalayamaz. Hızımız var. Yakalayamaz. Oo! Çok güzel gol olmadı mı ya? Sol ayakla vurdu. Yani ben böyle sola yatıp sağ ayakla plase vuracak gibi düşünüp çektim ama bir daha izleyelim onu. Yani ters ayakla vurdu. Bakar mısınız bir? Çok güzel bir yere gitti ama top ya. Bu da enteresan bir gol oldu. Çok güzel, çok. Çok güzel, tamam. Bak atarız bir tane daha. Verin şunu bana. Çok güzel bir pas be. Koş. Oğlum o ne kadar hızlı adammış. Benden hızlı koştu. O nasıl defans adamı ya? Benden hızlı koşuyor. Evet, maç bitti. 4-1 kazanıyoruz. 1-0 geriye düştüğümüz maçı. İlk yarı ve ikinci yarı birbirinden çok farklı oldu. 1-0 geriye düştüğümüz maçı ikinci yarıda attığımız gollerle kazanıyoruz. Güzel bir maç oldu yine bizim için. Bir asist, 3 gol. Lige dönüyoruz. Southampton deplasmanına çıkacağız. Kısmen açık bir hava. 4 dakika seçkin seviyesinde bir tık kondisyonumuz düşük diğer takıma göre Şampiyonlar Ligi maçından dolayı.
Our visitors, Manchester City and the Saints, Southampton.
Southampton deplasmanındayız. Akşamüstü, hafif açık, yarı kapalı bir hava.
And the Southampton lineup.
Akşam güneşi vurmuş taraftarın üzerine.
Number 27, Ibrahima Diallo.
Güzel bir maç havası var. 9'la oyna diyor. Maçı kaybetme diyor.
Number 30, Yerry Mina.
Kaleyi bulan 3 şut çek diyor.
Number 3, Jake.
Hepsine tamam diyoruz. Gel aradan bana. Şöyle aradan koşar mıyım? Gidiyorum bak, tutamayabilirler beni. Vallahi tutamadılar. Vallahi tutamadılar. Harika bir golle başlıyoruz. Aradaki boşluğu iyi değerlendirdik. Hızımızı kullandık. Hızımızı kullandık ve golümüzü atıyoruz. İyi başladık, tamam. Oğlum nereleri çekiyorsun kameraman? Güzel girdik araya. Güzel girdik. Dikkat. Sanki iyi geldiler. Tamam, çok iyi girdi. Çok iyi girdin. Ver Goretzka, ver. Hadi offside'a düşürdün mü bizi? Merak ediyorum. Ya ben ne yaptım ya? Allah'ını seversen o ne biçim bir pas şekli ya. Tamam. Al oğlum. Oo, direkten. Yani o kadar anlamsız bir orta yaptım ki niye yaptım onu ben de bilmiyorum ama işte her işte bir hayır varmış, <laughs> gol oldu dönüşünde. Yani şu ortayı neden yaptım bilmiyorum ben de. Ama çok güzel bir vuruş yaptık sonrasında.
Mina, Yerry Mina. Bak Yerry Mina'nın olduğu takımlara çok kolay gol atıyoruz. Neden? Aşırı derecede yavaş. İlk golde onun için tutamadılar bizi. Ya Yerry Mina'nın yanından geçip gidebilirsiniz. Biraz tabii mesafe bırakarak. Ama hava toplarında da bir o kadar etkili.
Tickets for Caitlin, please return to the ticket office.
Topu çaldık bu arada.
Your husband is waiting for you.
Verdim. Allah veremedim ya. Pastan önce ayak koydu. Tam önüne doğru atıyordum. Ver aradan. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Bak Yerry Mina hayatta yetişemez bize. Mümkün değil. Öyle bir şey. Ya versene pası son dürtmeyi yapmadan ya. Bugün sıkıntı çekiyorum ben paslarda. Niye bu kadar yeteneksizim paslarda bilemiyorum ama şutlarda da bir o kadar iyiyim ama. Gel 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 gel. Dur. Vur. Tamam, kaleci kurtardı. Abi çok kötü pas veriyorum. Ya veremiyorum pasları. Bu maçta neden böyle olduk? Gel bana. Tamam. Yerry Mina geliyor. Yerry Mina'yı geçeriz. Hop. Onu da geçeriz. Geçemeyiz. Kaptırırız. Ben Yedder iyi verdi pasını. Şut. Yedik mi? Oo tamam, iyi girdi. Esperant izin vermedi. Dönen topa şut çekebilirdi. İkinci yarıya başlıyoruz. İlk yarı 2-0. Ben Yedder Fernandes'e verdi. Şut mu çekecek? Yok artık. O nasıl bir pastı ya? Vallahi çok güzel bir pas verdi ya. Bir görelim onu. Bak pas hakikaten çok iyiydi. Çok çok iyi. Nasıl alamadın onu? Delik sen misin? Nasıl alamadın onu ya? 2-1 oldu. Şimdi işler sakat olabilir. Biraz çabalamamız, bir gol atmamız lazım. Ver havadan havadan havadan. Yetişir miyim? Koşuyorum ama. Aa, aldım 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 aldım. Vur. İşte bu. Tamam, güzel. Yine güç. Ayakta kalan biz olduk. Defans düştü. Tabi bu güç derken bu arada gücünü de gidip adamın 90 falan yapmaya çalışmayın tabii ki. 70'lerde falan bir güç İdeal. 80'lere falan çıkarırsanız, 85'e falan bayağı bayağı iyi tabii. 94'lük videomuzda sanırım biz 85 veriyoruz ona. Gücü 85 falan yapıyoruz. Çünkü 102 kilo yapıyoruz. Öyle bir şey olması lazım. Kanalda var videosu. 94 rating santrafor oyuncu, oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu üçüncü gol bizi biraz rahatlattı.
Yiyecek miyiz? Ederson kurtardı. Ya hop sana vereyim, sen tekrar bana ver. Tamam. Hadi gidiyoruz. Tamam, Yeremina bizi yakalayamaz. Ama şu adam da tamam, sen çektin onu önümden. Verdim sana, at onu. Çok güzel bir pas. At onu kardeşim, at onu. Gel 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 gel. Korner. Ya atacaksın onu ya. Gerliş sen miydin o? Ya Allah göğsümü alama. Bırak bırak beni. Heh. Hop. Hop. Güzel bir şut. Kaleci kurtardı. Kamera hızımıza yetişemiyor. Eyvah eyvah, bak yiyecek. Oo delik. Oo. Neler oluyor? Az kalsın kendi kalemize atıyorduk ama iyi girdi yine araya. Çarpmış ayağına. Ben de o kurtardı sandım müdahale yapınca. Yerdeki ayağına çarpmış. Ver. Tamam. Şu arada boşluğu gördüm. Şuradan kaçarım belki. Gidiyorum. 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 Gittim. Hop. Asistimizi yapıyoruz. 4-1 oldu. Güzel. Rodrigo'ya attırdık golü. Haydi bakalım.
Goal for Manchester City, number 16.
4-1 kazanıyoruz. Güzel, keyifli bir maç oldu. Hocam alalım o topu biz. Hat-trick yaptık. 3 gol 1 asist. 2 maçta aynı şekilde oldu. 3 gol 1 asist. Şimdi Ballon d'Or'u vermezlerse hakikaten terbiyesizlik yapmış olurlar yani. Gerçi bu bir sonraki seneye giriyor ama önceki sene de aynı şekilde oynadık. Maç fazlasıyla lideriz. Eylül ayı oyuncusu ödülünü de aldık bu arada. Şimdi Leicester City yenerse bizim önümüze geçecek. Sheffield United'la oynayacağız ama bu arada Sheffield United 4. sırada. Leicester City kazandı maçını. Lig lideri şu anda, biz ikinciyiz. Chelsea 3. Sheffield United 4. United'ın, ya Manchester United'ın, Liverpool'un falan önünde. Hadi bakalım, iyi oynuyorlar demek ki. Başlasın maç o zaman. Kondisyonumuz iyi. Açık bir havada oynayacağız. Yine 4 dakika seçkin seviyesi. Son maçta hat-trick yaptı.
Friends and family.
Kendi evimizdeyiz.
We welcome the two teams to the pitch.
Kendi stadımızdayız. Etihad'dayız. Sheffield United iyi oynamış şimdiye kadar.
Number 31, Ederson. Number 17, Kevin De Bruyne.
Ben de merak ediyorum bu maçta nasıl bir performans ortaya koyacaklar.
Number 20, Leon Goretzka.
Bu arada Guardiola bizden maşallah 9'dan aşağı istemiyor zaten.
Number 21, Ferran Torres.
En az 2 gol at diyor tabii.
Number 10, Jack Grealish.
Alıştı, o da alıştı. Hadi bakalım. Gel bana.
Hop. Gel, tekrar gel. Gel. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gel bana, gel bana, gel. Çarpmasaydı iyiydi. Attık mı? Goretzka vurdu kafayı ama atamadı. Dikkat edin. Oo. Yani zor pozisyon buluyoruz. Daha bulamadık öyle bir iyi bir pozisyon. Onların da ilk pozisyonu biraz orta saha mücadelesiyle geçti. Ama burada yiyorduk az kalsın. Hadi ya, daha şut çekemedik doğru düzgün. Ver şu topu. İşte bu, bak bu iyi bir atak olabilir. Çok iyi kaptık hadi. Oğlum adam hızlı mı lan? İyi koşuyor, iyi koşuyor. Atlatamadık onu ama. Tamam çek. Gir içeri. Vur şu topa. Attık. Attık attık, hem de nasıl girdi o ya. Çok güzel bir gol oldu. Bir daha izlemek istiyorum onu üst direkten. Çizginin içine düştü, geri çıktı. Hele şükür ya, pozisyona giremedik. Bakın hop. Sol ayakla. Aynen. Ha, şeye vurmuş. Yerdeki direğe vurup çıkmış. Ben de çünkü filelere değmeyince aynen. Yerdeki direğe vurup öyle dışarı çıkmış. Güzel. Güzel gol. Ver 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 ver, ilk yarı bitmeden. Kaleci tam yerleşememişti. Allah! Bayağı yakın gitti. Kaleci pası verdikten sonra tam böyle yerleşememiş gibi gördüm kalesini ama keşke gösterseydin o şutu tekrar ya. Haydi şimdi bir gol daha atarsak rahatlarız çocuklar. Bir nefes alırız. Hop. Mükemmel bir çalım attık. Gidiyoruz. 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 Hop. Al. Ver aradan. Ya oğlum bir acı. Yani önüme doğru atsana o topu ya. Adama nişanladın be.
Parked outside reception, please move it immediately. Thank you.
Ver şimdi aradan Ferran. Ver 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 ver. Yine bir hızlı çıkış. Hadi şunu atalım da bitsin şu iş ya. Güzel. Tamam. 2-0. Bu bize nefes aldırdı tabii ki. Guardiola'nın istediği iki golü de atmış olduk. Ona kalbimizi gönderiyoruz. Haydi bakalım. Yani bu hızlı çıkışlarda iyiyiz. Yani şey olarak güzel arkadaşlar. Oyuncunun bu kadar güçlü olup bu kadar da hızlı olması gerçekten güzel. Hızlanması bir tık aşağı indi biz bu kadar güçlü yapınca ama şu an sprint hızı 95 sanırım. Hem de gücü var. Rooney gibi düşünün yani. Böyle defans sırtına bindiğinde onunla beraber koşabiliyor yani. O yönden çok çok iyi.
Dikkat, Ederson kurtardı. Ver havadan. Çok, o ya, mükemmel bir pastı be. Vallahi çok iyi pas ya. Ya çok, Allah'ım ya, gol olmalıydı bu. Bu gol olmalıydı kaleci ya. Vallahi çok güzeldi be. Çok güzel. Attın mı? Vallahi De Ligt attı golü. Güzel bir gol attı hem de kafayla. Tamam, bu maça noktayı koymuş olduk böyle. C. Böylece. Çok güzel bir gol oldu. Kurtaramamış orada defans. Çok güzel pas. Oğlum deli pas atıyorlar bu maçta bana ya. Ben istemeden atıyor bir de. Hop. Çek. Çek. Şimdi vur. Ya yeti. Aa oğlum. Hayret bir şey ya. O kadar mı yavaşsın ya? Bak gol yiyeceğiz. Ederson da bugün oynuyor yani. Aldım ben onu. Güzel. Hadi gidiyoruz şimdi çocuklar. Attım önüne. De Bruyne, sen de verdin pası. Yok ya, o adam hem yavaş, çok yavaş. Ben De Bruyne'e yavaş diyordum, o ondan da yavaşmış. Maç bitti. 3-0 kazanıyoruz bu maçı da. Bakalım ligde sıralama nasıl değişti? Evet, ligde hala ikinci sıradayız. Leicester City birinci sırada. Sheffield United'ı yendik biz ama adamlar hala 6. United ve Liverpool geçmiş onu. Güzel, çekişmeli devam ediyor. Hadi bakalım. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçımız var. Üçüncü maçımızı yapacağız Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'le. Grup lideriyiz burada da. Üçüncü maçı da alalım inşallah. Bakalım şimdi kısmen açık bir hava. 4 dakika seviyemiz seçkin. Devam. Neler istiyorsun Guardiola bizden? Yine 9 istiyor. Rakip yarı sahada 3 pas tamamla. Basit bir görevmiş. Dribling başarı oranı da %60. Pekala, hadi bakalım. Gel bana, geldin güzel. Etrafımız biraz kalabalık ama nasıl yapsak? Sana vereyim mi? Yok. Dur, sen offside'de olabilirdin orada. Bak gole bak. Gole bak. Allah be. Kıl payı kaçtı. Kıl payı kaçtı. Devam. Tehlikeli geldiler. Yedik. Tehlikeli geldiler, yedik. İlk ataklarında golü attı adamlar ya. Devam.
Eyvah eyvah, 2'yi de mi yediniz? Baskı yiyoruz. Aldım topu. Bakıyorum. Hop. Tamam. Vur. Kaleci kurtardı. Dönen topu alır mı diye baktım bizimki ama. Hadi çocuklar ver aradan. Oğlum kötü ya. Biraz daha hızlı atacaktın onu. Şimdi gidiyorum, şu arada geçebilir miyim diye gidiyorum. Geçtim. Golümü attım mı? Ya yetişti adam be. Hadi hadi ikinci yarı bir şeyler yapmamız lazım ya. Gel. Tamam tamam. Ve aradan at. Güzel. Fena değil. Sana versem offside olur musun? Ya offside olmayı bırak zaten. Offside olmasan bile o ne saçma bir pas ya. Kendin vursan artık orada. Ama bir şekilde kıracağız bunu. Verdim sana. Küt. Kaleci. Gel babacan gel. İşte bu güzel açı. İşte bu. Kaleci kurtardı be. Hadi. Hadi. At onu. Hele şükür be. Hele şükür be. Galibiyet golünü de bulabiliriz. Abi ne kırılmaz bir şeydi. Defansları varmış adamların. Kurtardık paçayı İnşallah. Bakalım öne de geçebilirsek. Ya ne kadar berbat bir pas. Allah'ım bak bir de gol yeriz orada. Ver. Ya o sol kanattaki çocuk herhalde ya. Çok kötü oynuyor. Mahvetti bütün maçı. Attım sana. Hele şükür be. Tamam yani. Güzel. 2-1. Güzel. Esbrand. Ver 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 ver. Oğlum bir pas verebilin ya. Bak vermiyor. Çocuklar yediniz. Pozisyonu yediniz çocuklar. Oo, bak bu iyi gitti şut. Ay ona bir voley vururdum ama. Gel gel gel, tamam, bir tane atmamız lazım. İşte bu be. İşte bu be. Hele şu, yani şu maçta bir tane atmasaydım var ya içimde kalırdı yani şunlara. Deli ettiler beni ya. Hele şükür.
Çok güzel bir gol oldu. Sol ayakla vurduk. Çok güzel bir gol oldu. Hadi bakalım. 3-1 kazanıyoruz bu maçı da. Zor bir maçtı. Yani skor aldatıcı olmasın arkadaşlar. Zor bir maçtı. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Brentford deplasmanı var. Fakat bu maçı artık bir sonraki videoya bırakıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Güzel maçlar oldu. Keyifli maçlar oldu. Son maçımız biraz zordu. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Takipte kalın, serilerin devamı gelecek. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.